Vallahi buz gibi salep almışsın. Sen biraz salaksın.
<laughs> Biraz sal abi.
Tabii salağa benziyor.
Nasıl?
Bak harbiden buz gibi.
Nasıl o?
Ben bunu kafaya bile dikerim. Hadi aç da videoyu başlaya yapak.
Tamam.
Açtın mı? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim. Yandım la.
<laughs> Ne oldu?
Arkadaşlar.
Hani soğuktu? <laughs>
Ben sensiz yaşayamıyorum dedi. Nefes alamıyorum dedi. Hastayım, kalkamıyordum. Korona da olsan gel dedi.
Hep yalan. <laughs>
Gelen dertler senden gelsin dedi. <laughs> Ne gelirse senden gelsin dedi. Acı, zulüm.
Gelme dedim. <laughs> Bize de bulaştı dedim. <laughs> Geldi.
Acı, zulüm, hastalık, pislik, yalan, dolan. Senden gelen her şeye razıyım. Ben sensiz yaşayamam.
<laughs> Hep yalan. <laughs>
Severek öldür beni dedi. <laughs> Evet arkadaşlar, videoya yalan dolanla girdim. Artık gerçeklerle devam edeyim. Arkadaşlar bizim Instagram'lar sürekli çalınıyor biliyorsunuz.
He. Sen nereden biliyorsun?
Neyse işte bazı gizli toplar yaptırıyor. Kim oldukları da belli. Çekemiyorlar. Ben elbiselerimi, çoraplarımı kırk günde bir değiştiriyor. Instagram üç haftada şey üç günde bir Instagram değiştirir oldum. La ben elbisemi kırk günde bir, çorabımı kırk günde bir değiştiren adamım. Sürekli çalınıyor. Ben size hep diyordum ya arkadaşlar.
Ne güzel uğraşıyorlar lan.
Valla <laughs> güldürüyorlar kendilerine.
<laughs> Helal olsun lan. Helal olsun. <laughs>
Kendilerine güldürüyorlar arkadaşlar, ne diyeyim ya.
Güldürüyorlar, sövdürüyorlar. Yani bunlar niye böyle yapıyor?
O hoşlarına gidiyor işte hani. Akılları sıra orada bizi barındırmayacaklar.
Yani şimdi bilmiyorum da. Neyi barındırmayacaklar?
Kötü söz duymak hoşlar.
<laughs> Instagram, Instagram'lar da mı onların anasını satayım? <laughs> Açarım. Her gün açarım.
Aynen her gün açarız, ne olacak?
Her gün açarım kardeşim.
Çorap değiştirmem, Instagram değiştiririm la, yaptırın la. Ondan sonra arkadaşlar ben hep size diyordum ya. Akrabalarının sesini atıyorlar, konuşturuyorlar, engelliyorum, bıktım.
Ne?
İşte Instagram'ı takip edenler bilir. Ben birkaç ee, geçen hafta saat maat yaktıydım. Saat yollamış biri bana, gizli topun biri. Ondan sonra çakmak makmak, tespih, cüzdan, kemer.
<laughs> Kemer.
Hani hediyenin ucuzu pahalısı olmaz da kalitesini e, yolladığıyla göster de beni de salak sanıyor.
<laughs> Ben biliyorum. <laughs>
İşte fotoğraf yolluyor bana. Kamera açtı bana en son. Açtığı fotoğraftan değişik kamera açtı. WhatsApp'ta foto, kamera açtı. Kız değişik. Ondan sonra geldi pazar günü kendine saplattırdı. O da değişik. Kamera açıyor değişik. Fotoğraf yolluyor değişik. Gelip kendine biri saplattırdı, o da değişik. Aslında ben saplamayacaktım, yapmayacaktım arkadaşlar. Ama yakasını şuraya kamera koymuş. Yapmasam beni gay diye yayacaklardı akılları sıra. Planlarını biliyorum ben. Değil mi? Beni öyle yayacak.
Yani milli değerlerle, bu ülkenin milli değerlerini denemeye çalışıyorlar.
Ondan sonra ondan sonra şey yaptı bana, bunu geldi saplattırdı.
İşte aşkım, canım, bilmem ne, şudur budur. Ülkenin milli değerleri üstünden ben namaz kılıyorum. Vaktinde namazı yasak.
Abi, anlatma onları, anlatma, boş ver.
He, beş kuruşluk videoda anlatmak istemiyorum da ülkenin milli ve dini değerleri üstünden beni yokladı yokladı, laf alamayınca her yerden engelleyip taştı.
Milli değerler. Bye.
O olan kendi saplattığıyla kaldı. <laughs> Benim umurumda değil. Fotoğraf başka, kamera açtığı başka, sapladığım başka. Bir sürü kişi çıktı ortaya.
<laughs> Kaç kişiler bunlar ben anlamadım. <laughs>
Kaç kişiler? <laughs> Bunlar ekip olmuş, ekip ekip kurdular, ekibi, ekibin hepsine sapladım. Ben yapmayacaktım ama kendileri kaşındı. Ondan sonra da hasta oldum zaten. Bana kış çayı diye bir şey verdi.
Acaba acaba sa sana virüs mü bulaştırdılar oğlum? Saplattık.
Vallahi bilmiyorum kardeş, çok kötüyüm la.
<laughs> Oğlum şey.
O günden sonra hastayım.
Aydis maydis olma oğlum.
İşte kış çayı diye bana bir şey verdi. Büyü müyü mü yaptı ki o çaya? İlaç mı kattı?
Ne bileyim bilmiyorum.
Bana kış çayı diye bir şey vardı. Vardı değil, verdi. Cem'i vardı vardı futbolcu.
Cemi vardı.
<laughs> Cem'i vardı aklıma geldi. Onu
Onu bunu onu bunu e, siktir et de e, şey Osman'ı getirsene şuraya ya.
Osman'ı getireceğim de dur anlatayım. Arkadaşlar ben size ne dedim? Bir insan on sekizine kadar aşık oldu oldu. Olmadı bir bok olmaz. Kimseye yalan söyler. Aş, aşığım seviyorum diyene inanmayın.
Saplar geçer. Soğutma.
on sekizden sonrası saplamayla geçer diyorum ya size. Ben buna yalan söyledim. Bu bana aşığım diyor, seviyorum diyor. Benim yanıma gelmemiş, elimi tutmamış, kokumu koklamamış. Bana yalan söylüyor. Ben de yalanın üstüne onun yalan söyledim. Hangimiz daha iyi yalan söylerse. Olan ona oldu. Bana bir şey olmaz. Ben bir şey yapmadım vallahi. Kadın kadın kardeşlerimizden, kadın dinleyen arkadaşlarımızdan bak bir şey demiyorum. Benim üstüme kurulan planı ben üstlerine çökerttim. Ülkenin milli ve dini değerleri üstünden üstüme gelmeye çalıştılar. La oyunun içinde Yakup'a okutuyorum değil mi ben sana? Her şeyi bu da okuyor. Bestekar Ahmet Çetin var. Yılların aşk adamı. <laughs> Bu dedi, görür görmez zaten dedi. Oğlum bu oyun dedi.
Ben ne dedim?
Sen de dedin oyuna devam et. Oyna dedin. İşte oranı göster, buranı göster, bilmem ne yap. Gel kardeş direkt neyse girmeyeyim değil mi?
Ee, girme girme.
Kadınlar da izliyormuş. Yakup fazla girme dedi. Bu arada benim kulaklar mulaklar da duymuyor. Destereyle mestereyle beni kesiyorlar arkadaşlar. Destereyle mi kesiyorlardı?
Hmm.
Sen neyle? Hep telefonla ilgileniyorsun lan.
Mesaj geliyor abi, ne bak.
Kim yazıyor?
Şeyler cingar. <laughs>
<laughs> Bana büyü yaptılar herhalde arkadaşlar. Kış çayı içirdiler. Böyle her yerimi destereyle kesiyorlar. Bir şeyler oldu bilmiyorum. Ondan sonra yaptığı her şey de kayıt altında. Ne olur ne olmaz diye Yakup'a da attım. Telefondan silinir diye. Numarasını da kaydettim. İsmini de
yüz yirmi yüz yirmi sekiz gigabayt olduğu için bütün kayıtlar var burada.
aynen Yakup'la şey yapıyoruz hani yarın bir gün bir şeyler atarsa.
He, yani birileri birileri e, Serkan'ın üstüne bizim üstümüze oynuyor. Ee, kendileri gibi salak zannediyorlar bizi. Bir şeyleri ağzımızdan alıp veyahut da bir şeyleri e, ellerinde kendilerinde bir şeyler olmasını istiyorlar ama oğlum biz yapmayız da.
Aynen.
Biz yavşak değiliz oğlum.
Biz neyse koyuz kardeş. Kimi seviyorsak.
Siz yeter ki bize siz, siz, siz yeter ki bize yalan söylemeyin. Siz yeter ki adam olun. Bu ölene kadar bizde kalır, hiç sıkıntı yapma. Niye? Elimizden normalde silerim ben onları da. Ee, iyi ki de silmemişim. Silseydim bir ton yalan konuşurlardı. Bir ton e, iftira atarlardı. Şu anda konuşmamaların tek sebebi ellerimizde olan <laughs> e, şeyler.
Aynen.
Yoksa kimseye bir şey anlatamazdık biz. Anlatabildiniz mi arkadaşlar? Kimseye bir şey anlatamazdık. Herkes inanırdı. Doğru mu? Konuşmama he, Allah'tan işte.
Yani ülkenin ülkenin milli, dini değerleri, etnik kökenlerine kadar zarf atıp da yok ben şöyleyim, bana kendini saplattıracak kadar.
He, ondan sonra ondan sonra diyecek ki aha bak sizin de var. Sizin de bizde var. Yo, yayınlarız. <laughs> Oğlum biz yapmayız la, yapmayız. Korkmayın oğlum.
Biz sizin planınızı zaten biliyorduk.
He, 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 he.
O saatle maatle beni kandıramaz. Cayır cayır yaktım.
He.
Instagram'ı takip edenler biliyor.
Ama Rolex Molex, orijinal bir Rolex Molex olsaydı ee, kanardık.
Yine yakmazsam namussuzluk.
Kanardık la, kanardık. Rolex oğlum.
Yemin et.
Kaç bin dolar la.
Bana bir de
Rolex'te kanardık ama parayı kıyıp Rolex olsaydı, eğer at, <laughs> saatler Rolex olsaydı.
bir de bir de ben sanki kavadım.
<laughs>
dokuz bin üç yüz dokuz bin üç yüz maaşı varmış da ikimize de yetermiş de benim bu işi yapmama da gerek yokmuş da çalıştığı yer, söylemeyeyim o kurumu.
Ee,
Hem okuyor, okumuş orada, çok önemli bir yer biliyor. Hem orada okulu bitirmiş, orada aynı işte.
lan hep yalan oğlum ya.
<laughs> Beni de salak sanıyor.
Biz, biz salaksın.
Kamera açtı, elbisesine bakıyorsun, elbise alasım geldi la üzüntüden.
Be, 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 neredeyse benimle senin aramız bozacaktı oğlum.
<laughs> Bozmak değil oğlum bu.
<laughs> Hep onun yüzünden, hep onun yüzünden değil. Sen de bana kereliyordun oğlum.
O da oyun, o da oyundu. Seni bile kandırdım.
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar beni kimse kandıramaz. Nasıl kandıramaz? Ben zaten burada ders veriyorum. Aşık olmayın, sevmeyin, yalandır, dolandır. Ba bena, bena değil bana. Bena diye topçu mu vardı la?
He.
Bana konuşmayı unutturdu. Bana bir şeyler yaptı. Kış çayı verdiler. O günden beri hastayım. Kış çayı dediler. Büyümü yaptırdı la bana o çayla.
Bilmiyorum abi, ben şu tarafa durayım.
Sen niye o tarafta duruyorsun? Ben zaten yakışıklılarla video çekmeyi sevmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Virüs bulaşmasın.
Eli yüzü pisler gelsin. Benim amcaoğlu Osman'ı da buraya getirmeye çalışacağım.
<laughs> Osman gelirse var ya yıkar burayı.
Ya çok kilo aldı kardeş, yürümüyor.
<laughs> Vallahi.
Çık diyorum. Vallahi çok kilo aldı ya.
Osman var ya tam kaynak. Osman var ya patlatır.
Osman çok gar...
Osman aa, yani başka bir şey.
Osman çok gariban. Askerdeyken babası amcam vefat etti.
Aa, ee, Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra rahatsızlandı. Çok yakışıklıydı sen filan. Manken Osman derdik.
Ee,
Lakabı Manken Osman'dı. Hani biraz da rahatsızlandı işte baba askerde şey yapınca.
ee, belli belli.
Amcam da rahatsızdı benim.
Allah yardım etsin. Allah yardım etsin.
İşte hayatta her şey oluyor. Amcaoğlumu...
Aynen aynen. Ama on numara kaynak.
Aynen çok kaynak.
Of.
Küfür etmez, şey yapmaz. Ne?
Aynen. Aynen abi. İşte öyle.
Etmez. Hani <coughs> eski de sanayici, sanayide çalıştı o, biliyor musun?
Yani.
Yedek parçacıda çalıştı. Çocukluğunda da çaycıda çalıştıydı. Sonra yedek parçacıya girdi. Askerden geldi. Bilmem ne. Ondan sonra kardeş işte elimden geldiği kadar getireceğim onu da. Şey yapacağım.
Vallahi gelsin. <laughs> On numara adam ya. Çok kaynak.
Sevdin değil mi?
Daha vallahi çok sevdim.
Evden çıkmıyor işte yıllardır.
He. Vallahi bilmiyorum, çıkmıyorsa evden çekeceğim videosunu.
Sigara içebilir miyim?
Çık iç.
Ondan sonra arkadaşlar Berkay'ı soruyorsunuz.
Aynen Berkay soruyorlar he.
Siz Berkay'ı soruyorsunuz. Berkay da gelip gitmiyormuş. Ben de zaten hastayım arkadaşlar. Görüyorsunuz, biliyorsunuz. Video da atamadım dün geçen gün.
Ya biz kimseye niye gelmiyorsun demeyiz kardeş. Kimseye de arayıp niye gelmiyorsun demeyiz.
İki gündür, üç gün neyse.
Siz e, yani Berkay için diyorum yani kimse için biz
Abi biz kimseyi arayıp da gel demiyoruz.
e, aynen.
Gelene de niye geldin demiyor yahu.
E, yani şimdi niye niye gitti diyor.
Gelene de niye geldin demiyor.
Biz kimseye bir de yanlışımız olmaz. Kimseye biz kalbini kırmayız. Kimseye şey yapmayız. E, gelmemesinin sebebinde e, he.
Bana söylediğini söyleyeyim. Çok yemek yiyorsun diye kızmış. Hani senin kanalda bu ne lan, örf bir, adet bir.
Her zaman şey yapıyorlardı, konuşuyorlar da yani sen buraya kızıp da buradaki adamlara ne, ne diyeceklerdi? Her gün sana pop pop mu yapacaklardı?
<coughs> Vallahi bilmiyorum.
Her gün seni böyle hop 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 mu yapacaklardı?
Bana bile, benim kardeşlerim bile bir şey olduğunda beni bile eleştiriyorlar.
E kendin, kendin istemedin mi bu videoya çıkmayı?
Beni bile eleştiriyorlar la benim kanalımda beni, bana değer verenler. Şunda yanlışsın diyorlar. Zaten demezlerse
Yani yani bu eleştiriyi artık şey yapmıyorsan e, yapacak bir şey yok. Çıkmayacaksın videoya abi, gelmeyeceksin.
anlamı kalmaz. Bak ben şimdi video çekiyorum ama her yerim paramparça, testereyle kesiyorlar. Bana büyü yaptılar herhalde. O kış çayını içtim. İçime bir şey saldılar herhalde. Zaten içimde birileri vardı. Daha beter oldum arkadaşlar. Birileri sıvıyla hani nasıl koronayla saldırıya geçtiler. Bunlar da beni kış çayıyla kandırdılar. Bir şeyler yaptılar. İnşallah kusarım musarım.
Hayır bir de çalışmıyor da. İşe de gelmiyor herhalde. Yani bilmiyorum, bir yerlerden e, bir şey mi gönderiyorlar buna? Para mı gönderiyorlar?
Vallahi ben bilmiyorum.
Ben, be, biz onu söyledik, başta söyledik. Buna bir şey, şey göndermeyin arkadaşlar dedik yani. Onu e, dedik mi demedik mi abi? Şimdi sonradan e, sıkıntıya düşmesinler yani biz çalışmıyor da yani.
Çalışmıyor mu?
Ne gidiyor şurada bir şeyler yiyorum, burada bir şeyler yiyorum deyip duruyor.
Allah Allah.
E nereden arıyor parayı?
Yesin, afiyet olsun da doğru çalış.
Ya hayır tamam çalışsın da yesin de sağdan soldan e, arkadaşlar yani söylüyorum yani kimse biz kimseden bir şey istemiyoruz. Kimsenin de e, ben ona da söyledim sakın bak kimseden I B A N verip de parayı da yani e, sinyale düşme, yakalarsam bu dükkana değil bu dükkanın önünden geçemezsin.
Yapmış mıdır?
Vallahi bilmiyorum abi ben e, çalışmıyorsa şüphelenirim abi.
Çalışmıyor mu peki, emin misin?
Çalışmıyor abi, gelmiyor.
Ha bana yazıyor çalışıyor mu?
E niye gelmiyor o zaman?
Bana WhatsApp'tan yazıyor çalışıyorum diyor.
E geçen sen dedin ya bana çalışmayacağım, işe, işe gitmiyorum, izin yaptım.
Psikolojisi bozuktu dedim o zaman, bozuktu.
Ya, ya psikoloji ne, ne demek ya?
Şeye üzülmüş. Adını sen getir.
Heh.
Ee, babası da kızmış. Nasıl yemek yiyorsun sen öyle, bak millet de kızıyor haklı diye.
Niye babası bilmiyor mu onun nasıl yemek yediğini?
Ne?
Babası bilmiyor mu onun nasıl yemek yediğini?
İşte kızdı diyor abi diyor, orada görüntüde öyle yaptım dedi diyor. Ben söylediğini söylüyorum, bilmiyorum.
Valla ben bilmiyorum. Benim aklıma her şey geliyor. Yani gelip gelmesi benim için umurumda değil. Ee, biz onu niye çağırdığımızı da herkes biliyor. Ee, siz sorduğunuz için söylüyoruz arkadaşlar. Yoksa ben lafsını bile etmem kimsenin.
Aynen.
Yani mesela şuraya Serkan gelmiyorsa gelmiyordur yani.
Aynen. Ben de hastayım, gelmiyor.
He, he, he.
Millet hemen Serkan yok demiş.
He.
La kardeş belki hastayım.
He, Berkay yok.
Harbiden hastayım la. Niye gelmiyorsan bir şey bulmayın. Bana da bir şey bulmayın.
Berkay gelmiyor. Gelmediği sebebinde e, sana söylemiş.
Bana...
Yoksa ben bir tane şey çok sor, sorduğunuz için söylüyoruz. E, gelmiyor. Niye gelmiyor? E, dediğim gibi. Ha gelmiyor. üç beş gün sonra gelir. Ne der bilmiyorum artık. Yani biz ne deriz? Biz nasıl karşılarız? Orası da meçhul.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Bensiz mutlu muydun? Ne yaptın? Yüzün gülmedi değil mi? Özledin beni.
E, kokunu mu?
Kokumu özlemişsindir.
<laughs>
Ben sırtlan kokusu var oğlum bende. Hani sırtlanlar kokusunu bırakır öyle tanırlar ya birbirlerini.
Kardeş biz yani dostuz. Biz birbirimizi görmedim. Ben ararım mesela. Seni hemen aradım ben.
Sen beni aradın.
Berkay, Berkay ben ne diye arayayım?
Bir... Beni aradın, hastaneye götüreceğim seni dedim.
Tabii.
Ben hastane sevmem dedim.
Yani sen benim sen benim e, senelerdir arkadaşımsın.
Testereyle kesiyorlar Yakup dedim.
Ben seni ararım. Eşimi, dostumu ararım. Şeyimi ararım. Yani e, Berkay niye gelmiyorsun e, diye beni beklemesin yani. Ben demem niye gelmiyorsun diye. Gelirsen gelirsin, gelmezsen gelmezsin. E, niye gelmediğini de öğrendiğim için bir daha da aramam.
Aynen.
E, ben beni e, eleştiriyorlar. Eleştiriyorlarsa çıkma video var kardeşim.
Aynen.
Yani sen video için mi buraya geliyorsun?
Çıkma, kenarda dur.
He, kenarda dur.
Sana çık diyen yok aynen.
Çıkma. Sen e, ge, video için mi geliyorsun sen buraya yani? Doğru mu?
Aynen.
Video için geliyorsan gelme kardeşim sen buraya. Biz sana dedik ki iyi tanıtak. Seni yanlış tanıttılar.
Yo çalışıyordu da Allah var şimdi o zaman.
He, he, çalışıyor canım.
O zaman çalışıyordu. Gizli de takip ettik.
He, çalışıyor. Şimdi çalışmıyor. Şeyde görmüyorum da yani. Çalıştığında görmüyorum. E, gelmiyor da dedi. Biri kim dedi? Yine sen dedin işte çıkmıyor diye işe çıkmıyormuş. Psikolojisi bozulur. Psikoloji ne lan? Hayırdır. Bir insanın parası yoksa psikolojisi bozulur.
Benim, benim psikolojim daha kötü.
Çalışmazsa psikolojisi bozulur.
Benim psikolojim daha kötü.
Bir insan psikolojisi bozuk diye evde yatar mı ya? E sana kim veriyor ekmeğe parayı?
Allah ben ben sana bulaşmasın diye, koronaysan diye gelmedim.
Vallahi ben bilmiyorum baba. Ben ben senelerdir e, yani benim üç tane çocuğum var. Ben psikolojim bozuk diye işe gitmezsem aç kalırım yani.
Hayır, senin çocuk var, Allah bağışlasın.
He, aç kalırım. Yani dediğim o işte. E,
Sonra Abbas Kara filmini soruyorlar. Kardeş Abbas Kara filmi ne yapıyorsun kardeş?
abi bir çek pazar günü dediniz, e, ne oldu ben anlamadım ya.
Ali'nin işleri varmış. Sonunu sonu kaldıydı. Şu gün bugün.
E, hiç başlamasaydınız bari abi.
İşte İbo'yla Ahmet de bana küstü kardeş.
Yani millet de bekliyor abi.
Aradılar, kızıyorlar, oynattın bizi niye yayınlamıyorsun? Adamlar da haklı, onlar benim kardeşim.
Tabii canım.
Değil mi?
Aynen.
Hani oynamak istemeyen varsa öldürek diyoruz, ona da cevap yok.
He.
Filmde ölmek diye bir şey var değil mi?
Tabii. <laughs>
Öldürürsün, öldürürsün, shoot, out mu diyorlar?
He, out.
Out, başka bir başka bir oyuncu in.
Kaç. <laughs>
<laughs> Oynamak isteyen dolu bu filmde.
He.
Bir sürü kamera önüne çıkmayanlar arıyor beni.
Ha bir de arkadaşlar şu var mesela e, birileri iş istiyorlar. Doğru mu? İş buluyoruz. Millete ağız eğiyoruz. İş buluyoruz, adamlar işe gitmiyor. Doğru mu?
Doğru kardeş.
Yani biz e, mahcup oluyoruz sonra değil mi?
Sen konuştun mu?
Vallahi kardeş ben e, Cuma günü geleceğim abi dedi. Adamla konuştuk. Adama yalvar yakar kendi şeyimizle. Adama bir ton ağız eğdik. Adam e, telefon bile açmıyor. Başkasıyla haber gönderiyor, ben o işe gitmeyeceğim. Hayırdır oğlum, hani açtın sen? Hani sana iş lazımdı? Hani sana şey lazımdı? Para lazımdı? Ne oldu? Ne değişti? Bir daha ben kimseye sebep olmayacağım abi.
Bana iş bul desem bulur musun?
Kimseye sebep olmayacağım.
Bana da mı?
Yok ben ta, bildiğim eşim dostum hariç ben kimse yok işte abi ben şöyleyim yok ben böyleyim. Çünkü ben kötü oluyorum arada. Doğru mu? Adam adam beni aradı, ne dedi?
Doğru diyorum.
Hani kardeş dedi senin dedi şeyin iş bulduk dedi gitmemiş. Yapmayın arkadaşlar. Yani gerçekten yapmayın. Böyle e, buraya gelip de ajitasyon yapıp işim yok bilmem ne deyip de ondan sonra iş bulunduktan sonra da e, geri vites yapıp bir daha gelmemek, başkalarıyla haber gönderip ya ben o işe gitmeyeceğim işte yok. Yapmayın böyle bak bu, bu kamera bu kamera açıksa sizi kameraya alıyorsak yani doğru mu abi?
Doğru diyor.
E, yani millete e, ke, bak kimseyi de almayacağım bir daha bu kameralara yani sana söyleyeyim yani. Yani ben çok kızdım çünkü.
Kızdın mı?
Çok kızdım abi, kızılmayacak bir durumsa de ki
Bana da kızıyor mu hiç?
valla ben söyleyeceğimi söyledim.
Bana da kızıyor mu lan?
Bana benim benim kamerama gelip yok işte şöyle yok böyle deyip e, işim yok gücüm yok deyip millete beni, bana ağız eğdirip kardeşim deyip şöyle deyip böyle iş bulup ondan sonra geri vites yapıp e, beni bizi satması çok yanlış.
Kaç dakika oldu? Ona on yedi dakika su açıp kapayıncaya kadar geçmiş tabii ya.
Anladın mı abi? Şuna bir deyin yani.
Anladım.
Ben, ben yani yanlışsam de ki kardeş şurada yanlışsın, şurada yanlış düşünüyorsun de.
Doğru diyorsun kardeş. Doğru diyor. İş be iş
E, ama ben ama ben ilk başta ne dedim sana? Bu adam çalışmaz dedim mi demedim mi?
dedi. Ben de çalışır dedim.
Sen de çalışır dedim. Çalıştı mı bu adam? Benim yüzümü yere getirdi mi?
İhtiyacı vardır diye dedim.
He, he. Doğru. Sende, sende de bir şey yok. Bizde de bir şey yok baba.
İhtiyacı var diye çalışır dedim.
He, he, bizde ihtiyacı var diye düşündük. Senin de demenle. Ama ben dedim çalışmaz bu.
Aynen.
Deneyelim kardeş dedim. Adam e, telefon telefon bile ge- gelirdi buraya, telefon bile açmıyor şu an.
O abi arıyor mu seni hiç ondan sonra aramadı da değil mi?
Aradı tabii, aradı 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 iki kez aradı. O, o iş için aradı.
Yok. O iş için aradı, ondan sonra da aramadı.
Ondan sonra aramadı adam, adam da küstü.
Çünkü hele halini hatırını soran adam da aramadı.
Adam gelecekti buraya. He, he, hayır o adam da başkasına vesile oldu.
O adam da başkasına vesile oldu. Adam geliyor diye, adam bulma diye.
Ya.
Yani rezilliğin de rezilliğini çektik yani. Yani gerçekten çok utandım yani.
Doğru diyor.
Milletin yüzünden, affedersin derler ya, yüzümüzün yumuşaklığından bir tarafımızın yaşı kurumuyor.
Utanma, boş ver. Bu kaçıncı ama değil mi senin işe kefil olup da gitmiyor?
Evet, evet aynen öyle.
Son oldu ama.
Yapacak bir şey yok. Yani o konuda ben kendimi şey yapıyorum.
Arkadaşlar işte Abbas Kara'da böyle oldu. Ahmet'le İbo bana küstüler. Haklılar. Bu kardeşlerimden özür diliyorum. Öperiz, barışırız elbet. Gönül koydular ama benim elimde olmayan sebeplerden. Bak zaten hastayım. Abbas Kara da zaten demek ki imiklerine çöktü onların. Serkan'ın üstüne gidin diye. Onların da suçu yok. Yoksa onlar benim kardeşim, bana yapmazlar.
Hayır, güya, güya Abbas Kara'yı sen şey, şey yapıyorsun ama develer hep Abbas Kara'yı bize gösteriyor anasını satayım. Ben anlamadım yani.
<laughs> Abbas Kara harbiden millet bize gösteriyor la.
Abbas Kara. He, he.
Ben sana diyorum kötü ol, yalancı ol diyorum. Biraz yalan söyle.
E sen de yedin.
Ne?
Sen de yedin.
Ben yemem, yemiş gibi yaparım.
<laughs>
<laughs> Ben hiçbir şey yemem, yemiş gibi yaparım.
Yani işte.
Bana aşk maşk diye gelmeyin. Saplamam için de gelmeyin, istemiyorum. Gidin başkalarıyla oynaşın. Başkalarına saplatın. Her şeyiniz bende kayıt altında. Kurnazlığı bırakın.
Aynen.
Artı zaten e, numarayla geldim. Kendi cep telefonu numaram vardı. Biz zaten senin kim olduğunu biliyorduk. Onu da söyleyeyim. <laughs> Zaten çıkıyor ortaya. Bitti mi video? Kaç dakika oldu?
yirmi, yirmi dakika.
Yeter mi?
Yeter.
Arkadaşlar zaten kötüyüz. Açıklamalar da yaptık. Ne olduğunu da söyledik. Benim çirkin yüzümü çok özlediğiniz için size video çekme isteği doğruluyor. Kanala abone oluyorsunuz ya, oradan tümünü işaretleyin. Yoksa bildirimler ondan düşmüyormuş.
Şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar. Burada söylediğimiz hani işe gitmeyen adamın ismini de vermiyoruz ki. Millete hakaret etmeyin diye, şey yapmayın diye. Ee, çok yakından tanıdığınız biriydi. Ee, Allah yolunu bahtını açık etsin.
Ee, videoda tümünü işaretleyin.
Evet, like atın.
Yakup Doğan, Kilitçi Yakup'un kanalına kesin abone olun.
Benim şeyim yok, <laughs> Instagram'ım yok.
Yakup'un Instagram'ı yok.
Ee, çaldılar.
Çaldılar, gene çalıyorlar.
Yeni açacağım. Çalın la ipneler. <laughs>
Benim dördüncü mü beşinci Instagram mı ne oldu?
Ee.
Zaten bizi Instagram'dan da takip etmeyin, çalıyorlar. Millet de bıktı zaten.
<laughs> Vallahi millet de baktı.
Millet de bıktı.
Millete, millete de ayıp oluyor. Takip etmeyin arkadaşlar.
İnsanlara da ayıp oluyor.
He.
Bizim elimizde yok.
Bu ne arkadaş diyorlar yani.
Son sözü ben söyleyeceğim, ayıp edersin, araya girme.
Tamam tamam yok. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Son sözü ben söyleyeceğim.
Görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet olun. Bye.
Bye.
Bye.